تم تهيئة أربع قاعات كبيرة.
Ziyaretçileri için her biri altı yüz kişi kapasiteli dört büyük salon hazırlandı. Salonların ikisi erkekler, ikisi kadınlar için tahsis edildi. Bu salonlarda su depoları ve soğutucu klimalar temin edildi. Bunların yanı sıra kompleksin etrafındaki sokaklar temizlendi ve sıcağı azaltmak için kumaşlarla örtüldü. Ayrıca yeşil alanlar ve bahçeler temizlendi. Yüksek sıcaklıkları azaltmak için alana otuz beş büyük hava soğutucu ve klima cihazı yerleştirildi.